Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Sözler Mecmuası Lemaat sayfa yedi yüz yirmi altının son kısmı. Bir kısım desatir-i içtimaiye. İçtimaî heyette düsturları istersen, müsavatsız adalet önce adalet değil. Müsavatsız adalet önce adalet değil. Temasülse tezadın mühim bir sebebidir. Tenasübse temasülse temasülse tezadın mühim bir sebebidir. Tenasübse tesanüdün esası. Sıgar-ı nefistir tekebbürün menbaı. Zaaf-ı kalbdir gururun madeni. Olmuş acz muhalefet menşei, meraksa ilme hocadır. İhtiyaçtır terakkinin üstadı. İhtiyaçtır terakkinin üstadı. Sıkıntıdır muallime-i sefahet. Demek sefahetin menbaı sıkıntı olmuş. Sıkıntı ise madeni yeisle sû-i zandır. Dalaleti fikrîdir, zulümat-ı kalbîdir, israf-ı cesedîdir. Sayfa yedi yüz yirmi yediden devam ediyoruz. Kadınlar yuvalarından çıkıp beşeri yoldan çıkarmış, yuvalarına dönmeli. اِذَا تَاَنَّثَ الرِّجَالُ السُّفَهَاءُ بِالْهَوَسَاتِ اِذًا تَرَجَّلَ النِّسَاءُ النَّاشِزَاتُ بِالْوَقَاحَاتِ. Açıklama. Tesettür Risalesi'nin esasıdır. yirmi sene sonra müellifinin mahkumiyetine sebep gösteren bir mahkeme, kendini ve hakimlerini ebedi mahkum ve mahcub eylemiş. Haşiye bitti, açıklama bitti.
Mimsiz medeniyet taife-i Nisani, Nisa'yı yuvalardan uçurmuş, hürmetleri de kırmış. Mebzul metaı yapmış şer'i İslam onları. Şer'i İslam onları rahmeten davet eder eski yuvalarına. Hürmetleri orada, rahatları evlerde, hayatı ailede, temizlik zinetleri. Temizlik zinetleri. Haşmetleri hüsnü hulku, lütfu cemali, ismet, hüsnü kemali, şefkat, eğlencesi, evladı. Bunca esbab-ı ifsatı, demir sebat kararı lazımdır ta dayansın. Bir meclisi ihvanda güzel karı girdikçe riya ile rekabet, haset ile hodgamlık debretir damarları. Yatmış olan hevasat birdenbire uyanır. Taife-i Nisa'da serbestlik inkişafı sebep olmuş beşerde ahlak-ı seyyiyenin birdenbire inkişafı. Şu medeni beşerin hırçınlaşmış ruhunda şu suretler denilen küçük cenazelerin, mütebessim meyyitlerin rolleri pek azimdir. Hem müthiştir tesiri. Açıklama. Nasıl meyyite bir karıya nefsani nazarla bakmak nefsin dehşetle alçaklığını gösterir, öyle de rahmete muhtaç bir biçare meyyitenin güzel tasvirine, yani resmine, suretine, fotoğrafına müştehiyane bir nazarla bakmak ruhun hissiyat-ı ulviyesini söndürür. Açıklama bitti. Memnu heykel suretler ya zulmi mütehaccir ya mütecessid riya ya müncemit hevestir. Ya tılsımdır, celbeder o habis ruh ervahları. Tasarrufu kudretin vüsatı vesayet ve muinleri reddeder. O Kadir-i Zülcelal tasarrufu kudreti tevessü tesiri noktasında oluyor. Şemsimiz zerre misal. Nevi vahidde olan tasarrufu azimi ma mesafesi vasidir. İki zerre beyninde cazibeyi ele al. Git de ta şems-i şumus ve kehkeşan beynindeki cazibenin yanına koy. Yanında koy. Yüklü bir kar tanesi bir melek şems ele almış bir şems misal meleğin yanına getir. İğne kadar bir balığı, balina balığı da yan yana bırak. O Kadir-i Zülcelal O kadir ezeli zülcelal, tecelli vasi, asgardan ta ekbere itkanı mükemmeli birden tasavvura al. Cazibe ve nevamisi vesaire pür seyyal gibi örfi emirler tecelli kudrete, tasarrufu hikmete birer isim olması odur yalnız meal. Başka meali olmaz. Beraber de bir düşün. Bileceksin bir zarure ki esbab-ı hakiki vesayeti zi misal. Muinler hem şerikler birer emri batıldır. Birer hayali muhal. O kudret nazarında hayat vücuda kemal, makamı büyük mühimdir. Buna binaen derim küremiz alemimiz neden muti musahhar olmasın hayvan misal. O Sultan Ezel'in bu tarz hayvan tuyuru kesretle münteşirdir. Şu meydan fezada muhteşem ve pür cemal. Bostanı hilkatinde sarmış da döndürüyor. Onlardaki nagamat, bunlardaki harekat. Tesbihattır o akval. İbadettir o ahval, kadimi lem yezale, hakimi la yezale. Küremiz hayvana pek benziyor. Asar hayat gösteriyor. Eğer yumurta kadar küçülse bir farzıl muhalle, müminini bir hayvan olması pek muhtemel. Mini mini bir hayvan olması pek muhtemel. Yuvarlak bir hubeyne küre kadar büyüse o da böyle olması pek karibi bir ihtimal. Yakın bir ihtimal. Alemimiz insan kadar küçülse, yıldızları zerreler suretine dönse, bir zi şuur hayvana dönmesi caiz olur. Akılda bulur mecal. Demek alem erkanlarında, erkanlarıyla birer abidi müsebbih, birer muti musahhar, Halik-i lem yezele, kadiri le la yezale. Kemmen büyük olması, keyfen büyük olması her vakit lazım gelmez. Zira daha cezaretlidir saati hardal misal. Bir saatten ki temsali Ayasofya kadardır. Bir sineğin hırkatı hayret fezadır. Filden o mahluku bir fasal.
Ger kalemi kudretle bir cüzü ferde üstüne esirin cevahiri ferdiyle yazılsa bir Kur'an ki sıgar sayfa nispeti bir kibri sanat meal. Sayfa-i semada yıldızlarla yazılan bir Kur'an-ı Kerim'e cezaretle müsavi, nakkaş-ı ezelinin sanatı her tarafta pür cemal ve pür kemal. Her tarafta böyledir derece-i kemaldeki, kemaldeki ittihadı. Tevhidi ilan eder. Bu kelam pür meal iyi, iyi bir dikkate al. Bu kelamı pür meal iyi bir dikkate al. Melaike bir ümmettir. Şeriat-ı fıtriye ile memurdur. Şeriat-ı ilahi ikidir. Hem iki sıfattan gelmiş iki insan muhatap hem de mükellef olmuş. Sıfatı iradeden gelen şer'i tekvini, insan ekber olan alemin ahvalini hem de harekatını iki ihtiyar değil, tanzim eden şerdir. O meşiyeti Rabbani yanlış bir ıslahat-ı latabet denilir. Sıfatı kelamdan gelen şeriat ise alem-i asgar olan insanın efalini ki hay ihtiyar olmuş tanzim eden işyardır. İki şer bir yerden bazen eder içtima. Melaike, melaike ilahi, melaike ilahi bir ümmet azime hem bir cündü sübhani. Birinci şera olmuş hamele-i mümtesil, amele-i mümessil, hem onlardan bir kısmı ibadet müsebbihtir, bir kısmı da müstahara karşın mukarrebini. Madde rikkat peyda ettikçe hayat şiddet peyda eder. Hayat asıl esastır, madde ona tabidir. Hem de onunla kaimdir. Bir hurdebini huveyn havası hamesesiyle insanın havasını muvazene edersen, görürsün insan ondan ne derece büyükse havası o derece onunkinden aşağı. O huveyni işitir kardeşinin sesini. Hem de görür rızkını. Ger insan kadar büyüse havası hayret feza, hayatı fule feşan, rüyette bayar ki bir asa bir nuru asmani.
İnsan bir kitleyi mevattan bir zihayatı değildir. Belki de milyarlarla zihayat hücreatından mürekkep ve zihayat bir hücre-i insani. İnnel insane kesurah Yasin kutibet fiha surah fetebârekallahu ehsenul halikin. Evet. Subhaneke la ilme lena. Şu bölümde okuyayım. Maddiyunluk bir taunu manevidir. Maddiyunluk bir taunu manevi beşere de tutturdu şu müthiş bir sıtmayı. Açıklama eski harbi ümme işaretiler. Açıklama bitti. Hem de ani çarptırdı bir gazab ilahi, telkin hem de taklitti. Tenkide kabiliyeti tevessü nispeten o tağında ediyor tevessü ve intişar. Telkini fenden almış medeniyetten taklidi, hürriyet tenkit etmiş gururundan dalalet çıkmış. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.